Kaybolan yıllarıma bakmıştım.
Az aşağıda bir meyhane var. Bir de oraya bakın isterseniz.
Bu arada bu eski fabrikaya nasıl gidiliyordu tam olarak? Buradan hep karıştırıyorum da.
Yürüyerek.
Kemerimi tut. Ne? Yüzünü görmedim ama fotoğraflarını çektim.
Maraşlı kızım sana emanet. Maraşlı'nın sözünden çıkmayacaksın.
Oldu. Bir de G P S'li tasma falan takalım istersen bana.
Gerekirse onu da yaparım kızım.
Siz devam edebilirsiniz isterseniz.
Siz de ayakta kalmayın isterseniz.
Hı hı.
Ee, buyurmaz mısınız?
Yok abisi sağ olun.
Kızlar. Bu adam yalnız biraz acayip, bana abisi falan dedi.
<laughs>
Adın ne kardeş? Hakan. Sürü Hakan kardeş. De bakalım derdine.
Kim olduğumu tahmin ettim bence.
Yani uğursuz birine benziyorsun ama tam çıkaramadım. Bayan, şu gelirken köşede bir eczane vardı. Görmüşsünüzdür kesin. İyisi mi? Siz dönerken oradan kendinize bir kutu uyku ilacı alın. Olur mu?
Uyku ilacı. Ne yapacakmışım pardon ben uyku ilacını? Ne diyorsun sen?
Yatmadan önce hepsini bir kere de içeceksiniz. Olur mu?
Neden?
Daha rahat ölmek için. Ölmek istiyorsunuz ya. Zaten ikimizin de peşine düşecekler.
Düşsünler canım. Yani düşerlerse düşsünler, ne yapalım?
Düşerlerse düşsünler. Az önce zırıl zırıl ağlayan ben miydim peki?
O olayın sıcaklığıyla oldu, tamam mı? Şu anda gayet iyiyim ben.
Sen gece olunca başını yastığa koy bakalım. O zaman göreceğim ben seni. Sen gece olunca başını yastığa koy bakalım. O zaman göreceğim ben seni.